Ee, tabii kışın bu e, büyük bir sorun yaratacakmış. E, onu da öğrendik literatürlerden. Ama deneyeceğiz. Yani burada bir dinamik bir süreç var. E, çok gelişiyor. Aslında sizin başta dediğiniz e, bitki çok suya ihtiyaç duyuyor e, şeyi beni açıkçası şaşırttı. Bitki çok fazla suya ihtiyaç duymuyor aslında yetiştirmede. Ben çok fazla su vermiyorum. Zaten eğer bu bitkiye çok fazla su verirsem e, direkt e, biliyorsunuz mantar e,
Şimdi mantari hastalık toprak mantarlarına değil mildiyöye, yapraktan olacak.
hı hı, hı hı,
O da havanın nemiyle ilgili. Yalnız bitkiye siz su verdikçe bitki sürgün yapıyor. Sürgün yaptıkça da çiçeklerini her sürgünün üstünde yeni bir çiçek yapıyor.
çiçek açıyor.
Bu açıdan e, suyu da seven bir bitki. Yoksa öbür türlü hemen e, geniş de yapraklı olduğu için yapraklarını aşağı indiriyor, strese giriyor, pat diye mildiyo, külleme gibi rahatsızlıklar vuruyor.
Hı hı.
En önemli iki rahatsızlığı da bu zaten. E, kirli toprakta e, ama sizin maşallah bakıyorum hem çok e, şeyiniz var etrafta. E, çok fazla e, biyokütle oluşturabilecek e, bitkiniz de var. Onları da öğütüp parçalayıp aralara sererseniz e, toprağın çatlamasını, yarılmasını da önlersiniz diye düşünüyorum.
Evet, evet. Evet, organik, evet, organik madde olarak biraz fakir bir toprak ama biz yaklaşık nereden baksanız bir buçuk iki senedir e, çıkan malzemelerimizin tamamını hem zeytinliğimiz olsun hem de bu bahçe olsun kullanıyoruz.
Onları yapıyoruz, evet.
E, evet.
Zeytinliğinizi çok beğendim. Konumuz bugün zeytin olmadığı için oraya girmiyorum ama tam e, benim en sevdiğim e, tarzda zeytinliğiniz sürülmeyen, otu biçilip üzerinde bırakılan, e, tam e, şahane, <laughs> özellikle kirli topraklarda e, çok e, benim de tavsiye ettiğim bir yöntemle bakıldığını gördüm ve çok hoşuma gitti.
<laughs> Hı hı, hı hı. Aynen. Kesinlikle. Evet. Evet.
Bu arada siz maserasyonları da farklı farklı oranlarda deniyorsunuzdur e, burada.
Evet.
Onların analizlerini de etkili madde açısından yaptırdınız mı Hakan Bey?
Henüz yaptırmadık. Dediğim gibi burada dinamik bir süreç işliyor. Daha çok başındayız. Ee, biz şu an e, gözlemleme yöntemiyle kendimizin, zihnimizin bu süreç nasıl oluyor, e, neler yapabiliriz, ne yapıyoruz, ne- şunu yapınca ne oluyor, bunu yapınca ne oluyor? Şu an gözlemleme aşamasındayız.
Evet.
Ama daha sonraki süreçlerde biz bunların e, analizlerini de, içindeki etken maddeleri de ne kadar geçiyor, ne kadar geçmiyor. Hatta hangi çiçekte, biliyorsunuz çok fazla varyasyon var. Hangi çiçekte?
Evet, bir, bir seleksiyon yapacağınızdan bahsetmiştiniz.
Evet, evet.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz, anlatır mısınız?
Özellikle özellikle katmerli çiçekleri. Şimdi bizde burada ben yani e, bu çiçekte anladığım kadarıyla e, aynı sefada E, bizim tane ağırlığımız önemli. Önemli olduğu için insanların bunu hasat ederken bu ağırlık e, devreye girecek. Sürdürülebilir olması için de bu çiçeğin büyük olması gerekiyor. Bizim tarlamızda çok fazla çeşit var. Özellikle küçük taneler e, şu an benim ağırlık baza aldığımda e, benim için iyi değil.
Evet.
Ama evet, iri kelleli.
Ya iri kelleli, e, olanlardan bir şey yapacaksınız.
Ama benim kafamı kurcalayan şey var. Bunun e, yeknesak olmaması, böyle bu şekilde olması, çiçeğin yani irili ufaklı olması belki daha farklı bir şeyde kaliteyi de arttırıyor olabilir. Orayı da bilmiyorum. Bunlar hepsi analiz sonucunda öğrene-, öğrenebileceğimiz, kendimizi geliştirebileceğimiz bir şey aslında.
Şimdi aslında ne kadar ürün tarlada yeknesak olursa her seferinde aldığınız sonuç, analiz sonucu birbirine yakın olur. Bu da pazardaki kalıcılığınızı sağlar aynı e, ürünü almanız.
Şimdi evet.
Çok karışık olduğu zaman etkili madde her seferinde aynı olmaz. Bu sefer pazara sunduğumuzda her seferinde etkili madde değişir. E, bununla ilgili bir sabite olmaz. O yüzden zaten tıbbi aromatik bitkilerin kültüre alınmasını çok önemsiyoruz. Yapacağınız seleksiyon işi bu sebeple çok önemli olacaktır.
Bize göre biz katmerlileri çok beğendik. Yani hem e, kalite e, açısından e, hem de ağırlık açısından hem de büyüklük açısından e, bize çok e, şey geldi. Şurada gösterebilirim size şunlar e, ve şunlar.
Evet. Evet. Evet.
E, yani onlar bize şu an evet öyle.
Petal daha fazla üstünde çünkü. Ve e, petal daha fazla olunca hatta efendim e, şöyle gördüğünüz gibi çanak yapraklarla taç yaprakların birlikte olduğu şekilde kurutulabiliyor ama piyasada, satışta özellikle yurt dışından gelen kalendulalarda sadece petallerin olduğu paketler gördük.
Doğru.
Yani bu sadece paketlerin, e, petaller var ve organik tarım sertifikalı. O zaman dünyanın her tarafında alıcısı olan bir ürün ama bunun sırf petallerinin olması ne demek?
Evet, kesinlikle.
Bu çok e, miktarda üretim ve çok iri kelle, böylece bol petal demek.
Evet. Yapılması gerekiyor. Evet, evet.
Yoksa şu minicik petalle bu işin ticari olmasının
Yok, yok.
İmkanı yok.
imkanı olmaz. Çiftçiye de o zaman böyle bir ürünü bak ikinci ürün sana kazandırır bu, bunu yap diye tavsiye edemeyiz değil mi Hakan Bey?
Doğru.
Kesinlikle.
Doğru, kesinlikle öyle. Biz de işte burada bu tarlamızda e, bunu e, yönetiyoruz, bakıyoruz, analiz ediyoruz, e, test ediyoruz. Yani bura, bura tamamen bir deneme tarlası, tamamen bir araştırma tarlası.
İşte ben de burası okul diyorum ya, bura benim için ayrı bir okul, ayrı bir üniversite.
Peki besliyor musunuz?
Bura
Bir bitki beslemeci olduğunuz için sorayım.
Şimdi bu bitkinin pek bir e, toprağımızdaki bitki besin maddeleri buna yeterli. Bana demiyor bitki. E, benim şuyum eksik demiyor şu an. Yani e, benim e, azotum eksik, potasyumum eksik, fosforum eksik demiyor.
Hı.
Demediği için çiçeklenmesi çok güzel. Yaprakları güzel. Alt taraflarda birazcık mantar hastalık var biliyorsunuz. Ona da bu bitkinin karakteristiksel özelliği yani. E, oradan hafif buharlaşan, çok az su veriyorum. O havadaki nem diyorsunuz ya, o buharlaşan yapmış olduğu e, hastalık. E, şu an herhangi bir bitki besin maddesi kullanmadık açıkçası. Sadece su.
Evet. Yani bu, bu da bize kanaatkar olduğunu gösteriyor.
Evet, evet, evet.
Besin açısından kanaatkar, yetiştiriciliği zor değil.
Evet. Evet.
Sadece sıra üzerinde bitkinin daha rahat e, gelişmesi için ve ürünün, e, çiftçinin daha bol ürünü alabilmesi için sıra üstü bir e, yabani ot mücadelesi gerektiriyor.
Evet. Evet. Burada en yoğun zaten ot mücadelesi ve hasat. Ee, en yoğun iş gücünün harcanmış olduğu, yani ekonomik olarak, gider olarak size sayabileceğim e, en önemli iki: ot mücadelesi ve hasat.
Şimdi e, tabii hasat elle yapılıyor.
Hasat evet elle yapılıyor. Tane tane hepsi toplanıyor.
Bunun da getirdiği elbette ki bir e, zorluk var.
Evet.
İşçilik e, günümüzde çok ciddi bir problem ve tek elde de hasat edilmiyor.
Evet.
Birkaç elde hasat edildiği için kaç parti hasat alabileceksiniz acaba?
Evet.
Mayıs'tan beri kaç hasat yaptınız?
Biz her gün yapıyoruz hasat.
Her gün hasat yapıyorsunuz.
Her gün hasat yapıyoruz. Bir gün bir parça yapıyoruz, bir gün bir parçayı. Hatta hasat yapıyoruz, arkamızdan çiçek tekrar açmaya başlıyor.
Maşallah.
Yani öyle bir şey. Yani hasat yönünden hiçbir sıkıntısı yok bitkinin. Çok verimli.
Sadece işçilik sıkıntısı var.
Evet, işçilik.
Hasat işçiliği sıkıntısı var.
Evet.
Yani şeyi hatırlattı bana, safran gibi.
Evet.
Her gün toplayacaksınız
<laughs>
Doğru.
<laughs> veya
Evet.
Bu ara
blueberry gibi her gün eliniz üstünde olacak.
Evet. Ama şuna e, bakıyorum. Mesela bizim Anadolu'ya çok uygun bir bitki. Aile tarımına çok uygun bir bitki. Yani insanlar e, aile olarak girip e, çok rahat bir şekilde e, hasadını yapıp e, aslında kendilerine bir katma değer yaratabilecekleri bir bitki.
Aslına bakarsak şöyle de düşünebiliriz zannediyorum Abdullah Bey. Bu bitki görselleri görseli açısından sürekli çiçekte oluşu da sebebiyle tarım turizmine uygun bir potansiyel de yaratacaktır. O konuda da fikrinizi alabilir miyiz?
Evet.
Yani sadece e, turizmi e, gerçekleşecek bitki lavanta değil veya gül değil. Ama bu bitki de örneğin lavanta ile birlikte tesis edilse o alanda lavanta geçtikten sonra sonbaharın sonuna kışa kadar aynısefa e, hasat edilmeye devam edecek.
Evet, kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Ee, çok güzel bir konuya değindiniz. Bu ara safran dediniz, ben Safranboluyum. Ee, evet.
Öyle mi? Ah, memleketin dersiniz.
<clears throat> Evet, evet.
<laughs> Evet.
Çocukluğum o safran bahçelerinin içerisinde geçti. Zaman zaman da fırsat buldukça hasata gidiyorum. Kasım ayında, Ekim ayında oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi çok güzel bir konuya değindiniz. Ee, ben dediğim gibi dönem dönem e, e, oğlumla da beraber e, bazı dünyanın muhtelif yerlerinde bulun, bağlı, bağlı bulunduğumuz uluslararası kuruluşların düzenlediği e, çalışma turlarına katıldık. E, o benden daha çok katıldı. E, ben e, bundan birkaç yıl önce, e, dediğim yine bir on seneye geçmiştir, bir Güney Fransa e, turuna katılmıştım. E, orada da biz ağırlıklı olarak adaçayı, süslü adaçayı, lavanta e, ve işte e, şarapçılık gibi e, alanları dolaşmıştık. Yaklaşık on beş gün. Sabah altı, akşam on bir. Tabii çok bilinçli bir turdu. Or- oradaki kooperatifleri gezdik. Ondan sonra nasıl hasat yapılıyor, özellikle lavantanın e, ve lavanta e, zararlarıyla nasıl mücadele ediliyor, onların hibritleri nasıl yetiştiriliyor ve bunlar nasıl bir zincir içerisinde e, ülkenin Tarım Bakanlığı tarafından destekleniyor. E, oradaki ilim ve bilim adamları süreçlere nasıl destek veriyor? E, bunları çok ilgimi çekmişti. E, ve orada en çok ilgimi çeken konulardan bir tanesi de e, lavantanın, yani Fransa deyince hepimizin aklına lavanta geliyor ve o lavanta tarlaları geliyor. Lavantanın bitkisinin ve bitkisinden elde edilen e, katkının dışında o lavanta turizminden elde edilen bölgedeki katma değer e, yanlış hatırlamıyorsam on beş milyar euro filandı.
Yani lavantanın kendi kadar turizmden kazanıyorlar.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> E bizde de öyle, Isparta'da Kuyucak'ta bilmem gittiniz mi?
Kesinlikle. Evet, evet.
Ama lavanta köyleri nedir? Lavantadan daha çok turizminden kazanıyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
E şimdi Gül Hasatlı da artık şey gitmeye başladı, turist gitmeye başladı.
Evet.
Bizde ihmal edilen bir konu.
Kesinlikle. Kesinlikle. Dolayısıyla e, baktığımız zaman konulara e, bazen yüz seksen derece, bazen üç yüz altmış derece uçtan uca bakmakta ve o entelektüelitede de e, düşünmekte çok fayda var. E, biz şimdi e, aslına bakarsanız arkamızda da bir zeytinlik var.
E, Hakan Bey'in de söylediği gibi. Biz mesela zeytinliklerin aralarındaki boş alanların da e, tıbbi aromatik bitkilerle de değerlendirilebileceğini e, konuşuyoruz. E, bu alanda çalışan arkadaşlarla birlikte de aslında bir dirsek temasımız var. Orada neye bakıyoruz? Hem o alanda e, tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği, yani hasat çakışması olmayacak şekilde, e, hem de e, o alanda yetiştirilen tıbbi ve bitki aromatik bitkilerin de zeytin sineği mücadelesinde girdi sağlaması. Yani bu şekilde de e, zeytin sineğini de uzaklaştırabilecek bitkiler orada e, yetiştirilebiliyor. Bununla ilgili e, çalışmalar var, yayınlar da yapıldı. E, biz de e, benim daha önce e, iki bin iki yılına kadar Türkiye'deki zeytin e, sektörünün organikleştirilmesiyle ilgili bir tuzak çalışmam vardı. Yurt dışından getiriyordum. Bu bölgeye de çok katkım olduğunu düşünüyorum. Ege Üniversitesi ile e, o çalışmaları yapmıştık. Özellikle Karaburun gibi e, bölgelerin e, zeytin e, mücadele, zeytin sineği mücadelesinde.
Ha, bu yönünüzü bilmiyordum.
Evet. Ondan sonra dolayısıyla e, bunları da böyle birleştirerek oradan da işte o e, Avrupa topluluğunun da onayladığı bir e, şey o mücadele yöntemi.
Evet, bu aslında organik tarımda da, iyi tarımda da biyo, tuzaklar, biyoteknik mücadele, fitopestisitler, tabii aromatik bitkilerden elde edilen e, fitokimyasallar son derece önemli.
Tabii. Yani orada işte ne oluyor? Siz itici özelliklerini kullanarak bazı bitkilerin e, ondan sonra o zararları uzaklaştırmış oluyorsunuz. E, bu son yıllarda e, tabii organik de, organik talep de arttığı için e, son derece önemli olmaya başladı.
Aslında dünyada talep bu yönde değil mi Abdullah Bey?
Yani ya kesinlikle,
Yani dünyaya, dünya pazarına çıkacaksanız ürününüzün belli bir spesifikasyonda olması yetmiyor, sertifikasyonunun da tam olması gerekiyor.
kesinlikle, kesinlikle onun için de bilinç yap, olması gerekiyor. Başlarkenden ne elde edeceğinizi az çok biliyor olmanız gerekiyor veya hayal ediyor olmanız gerekiyor, hissediyor olmanız gerekiyor ve o yönde de çalışıyor olmanız gerekiyor. O yüzden söylemeye çalıştığım aslında e, konunun e, bakış açısını belli bir yerde değil de o gördüğünüz yerde değil de göremediğiniz yerlerde, oralarda araştırarak, oralarda geliştirerek e, hareket etmeniz gerekiyor. Mesela ben zeytinci değildim ki zeytin sineği tuzaklarıyla uğraştım. Onun içerisinde aromatik e, kısım olduğu için o sektörle uğraştım. O çalışmalarında, Avrupa'daki e, çalışmaların da içerisinde bulundum. Çünkü orada da kullanılan feromonlardı.
E, dolayısıyla her bitki bir feromon aslına baktığım zaman. E, bunlar çok yönlü olarak e, değerlendirilebilir.
Evet.
E, böyle.
Ama e, tıbbi aromatik bitkilerin kullanım alanı çok geniş tabii ki.
Çok.
Fitopestisit olarak kullanılma imkanları var, kozmetik olarak ilaç özellikleri ayrı. E, bu arada ama sözü gelmişken şu canım bitkiden çiftçilerin faydalanması için bir şey söylemek istiyorum. Şimdi sevgili e, üretici dostum, aslında şu gördüğün bitki programımızın sonuna geldiğimiz için artık bunu söylemezsem üzülürüm. Şu gördüğünüz bitki müthiş bir e, cildinizde, elleriniz için, yüzünüz için sizin tarladan döndüğünüzde veya tarlada kullanacağınız bir bitki. Birincisi yaralarınızı, kesiklerinizi, güneşten veya soğuktan olan çatlaklarınızı iyileştirecek olan özelliklere sahip. Yapmak da son derece basit. Yani dudağınızın çatlağından ayağınızda topuğunuzun çatlağına, ondan sonra su toplamasına kadar avucunuzun içinde hepsine kullanabilirsiniz. Yapması da basit. Ne demişti Hakan Bey? Maserasyonunu yapın. Bunun maserasyonunu yapar. Üstüne de bal mumuyla birleştirir, krem yaparsanız, merhem yaparsanız aynısını da bir de kantorona yapar da iki küçük kutuyu cebinize atarsanız her zaman faydalanırsınız. Derken Hakan Bey'den maserasyonu nasıl yaptığınızı öğrenelim.
Ben maserasyonu tabii tama- tamamen amatör bir şekilde e, e, zeytinyağı kullanarak yaptım.
Evet.
E, zeytinyağı
Tabii burada kendi zeytinleriniz var ve temiz doğa dostu tarım teknikleriyle bakılıyor.
tabii. Tabii.
Tertemiz, ilaçsız.
Tabii. Şimdi ben e, açıkçası e, aynı sefadan nasıl e, krem yaparımı araştırdım. E, çünkü kendim için kullanmak istedim açıkçası. Çünkü e, so- internetten araştırdığımda çok faydalı olduğunu gördüm.
Tabii cildi nemlendirir, besler, korur.
Evet. E, ChatGPT'yi kullandım bunun için.
<laughs> ChatGPT hayatımızın her alanına girdi.
<chuckles> Sordum. Evet ve ben çok kullanıyorum.
Evet.
Özellikle çok kullanıyorum. Yani sıkıştığımda, mesleki anlamda da sıkıştığımda bir şeyi sorduğumda direkt cevabını veriyor. Ve uygulamanın içinde olduğunuz zaman da oradaki doneleri
Yalnız bilgiyi, aldığınız bilgiyi sorgulamanız birkaç kollu lazım.
şimdi mes evet evet.
Çünkü bazen uyduruyor efendim, uyduruyor.
<chuckles> Evet, doğru. Doğru.
<laughs>
<chuckles> Neyse, onun içinde e, ve- verdiği bazı maddeler vardı. E, onları da kullandım.
Siz kendinizinkini nasıl yaptınız?
E, kendiminki e, tamamen e, yağın içinde beklettik. Bu e, gölgede, tamamen karanlıkta bekliyor.
Hı. Güneşte mi gölgede mi beklettiniz? Hı.
E, dört hafta falan bekliyor bu yağ.
Evet.
E, bu yağı süzüyorsunuz. E, Süzdükten sonra e, birazcık içine e, çok düşük ısıda, e, otuz kırk derecelik bir ısıda e, bal mumunu eritiyorsunuz. Ondan sonra süzdüm. Süzdükten sonra damla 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 çok güzel bir krem elde ettim. Size burada çok ufak bir şey gösterebilirim.
Evet. Tabii.
Benim elimle şu elimin üstüyle şurası arasındaki rengi görüyor musunuz?
Evet.
Bu iki günlük fark, biliyor musunuz? İki gün sonra benim cildimde biraz açılma oldu. <laughs> Ciddi söylüyorum.
Veya koruma yaptı.
Evet.
Güneşten korudu veya.
<laughs> Evet.
Evet. Şimdi
Bir de
Evet.
e, aslına bakarsanız aynı sefanın e, içerisinde bulundukları, bulundurduğu maddelerden dolayı özelliklerinden birisi de güneşten koruma.
kullanmışım Koruma.
Evet.
Şimdi çok teşekkür ediyorum bizleri kabul ettiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Abdullah Bey sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ama e, bir gün İstanbul'da o aroma tesisinizi de e, inşallah ziyaret etmek ve tıbbi bitkilerden elde edilen parfümler konusunda e, oğlunuzla da bir görüşmek isteriz, formülatör.
Yer verdiniz. İnşallah. Bekleriz. Yani tabii dünyanın sayılı tesislerinden birisi yeni çalışmaya başladı. Ee, yani yeni bir tesis yaptık. Ee, bir Temmuz itibariyle yeni çalışmaya başladı. Dünyanın sayılı tesislerinden bir tanesi. Ee, gelip görmenizi çok arzularım.
Tabii ki çok. Biz de diğer iş adamlarına da örnek olsun efendim.
Ee,
Tarımdan faydalanmanın farklı yolları var.
evet.
<laughs>
İşte diyorum ya, biz kazandıklarımızı tekrar doğaya, ekosisteme, insanlığa e, tekrar geri vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü bu dünyada yaptıklarımızı e, madden bir yere götürecek halimiz yok. E, maneviyatlarımızı daha çok kullanarak e, topluma da bir girdi sağlayabilirsek, dünyaya da bir e, fayda sağlayabilirsek ne güzel bizlere.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Sevgili meslektaşım, çok teşekkür ediyorum katılımın ve katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle söyleyeyim, e, aynısefa konusunda epeyce bir e, bilgi birikimim var. Ne zaman bir e, acaba Mine, e, Mine abla biliyor mudur dersen burada olduğumu unutma. Çünkü bu çalışma çok önemli, yayılması çok önemli.
Hocam zaten <laughs> evet.
Gördüğüm zaman zaten haberdar olduğum zaman heyecanlandım, hemen e, gitmem lazım diye aşamalarını da takip etmek isterim.
Hı hı. Yani ben zaten sizin çok sıkı takipçinizim.
Ay, çok, çok naziksiniz.
Sizi takip ediyorum. Sizin sizin gibi meslektaşlarımızın önümüzde bize yol gösteriyor olması çok önemli. E, ben sizi gerçekten çok seviyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
O yüzden e, tabii ki de sıkıştığımda arayacağım kişilerden birisiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, var olun, eksik olmayın.
Sağ olun.
Evet, ne kadar güzel bir görüntü içerisinde şöyle görüyorsunuz değil mi? Sarılar, turuncular, yeşiller. Şahane bir sohbet ettik efendim. Ee, bunları örnek olması açısından özellikle çok gösteriyorum. Hem iş adamlarımıza örnek olsun. İlla ki topraksız tarımda sebze yetiştirelim de damla damla kimyasallarla besleyelim değil. Bakın farklı yönlerde de denemeler yapılabilir. Sizin işinize ilişkin olabilecek farklı konularda da çalışabilirsiniz. Ee, Toplumsal fayda sağlayabilecek, kendi e, bizim cebimizden başka toplumsal fayda sağlayabilecek işler, yatırımlar da var. Herkese nasip olsun. E, haftaya bambaşka bir konuda, bambaşka bir yerde ben Ziraat Mühendisi Mine Pakkaner, Tarladan Bahçeye programında yine sizlerleyim. E, bu konuyla ilgili merak ettikleriniz mi oldu? Bakın aşağıdan e, e-posta adresim geçiyor. Sorun, sorularınızı Hakan Bey'e de iletiriz, cevaplarını da alırız. Hatta Abdullah Bey'e de iletiriz.
Memnuniyetle.
Sorularınız varsa cevaplarını da başka bir programımızda size iletiriz. Hoşça kalın efendim.